Meseleden değineceğim. Hayat mamat meseleleri, Filistin'e ihanet edilme meselesi. Ona geçmeden şurada kitaplardan size bahsedeceğim. Bu kelime kitabı Hafız Ali Reşad'ın Arapça yazmıştı. Bunu tercüme etmiştik. Ne diyorlar o bilhassa İmam Hatip okullarından sapık ve terörist çıkan diyen o profesör geçinen kişi var ya, ne diyordu? Mustafa Kemal şöyle birkaç tane ve daha çok alimleri, ulemayı assaydı bu kadar şey olmazdı. Efendime söyleyeyim. Bilmiyor. Halbuki bunun talebesi yazmış. Ön sözünde talebesi var. Hafız Ali Reşat Hoca'nın hal tercemesini yazıyor. Onu elinize geçtiğinde okuyacaksınız. Hocamız derdi. Yalnız Konya ve civarında on bin ulema asılmış ve öldürülmüş ve o zaman oradan kaçanlar kurtulmuş, kalanlar idam olmuştu. İşte hocamız da diyor Yunanistan'a hicret etti. Bunu alın, bunu okuyun. Evet, bu böyle. Sade o mu? Türkiye'nin her tarafında. Erzurum'da bizim Hacı Efendi bilir. Bilinen en azından on dört kişi bu gavur şapkası yüzünden, efendim sarık yüzünden, yani niye sarık takıyorsun diye on dört tane hocayı Erzurum'un efendim göbeğinde idam ettiler. Bir kadını da idam ettiler ya. O da bez, parça, şunu bunu satan, çarşaf satan bir kadını. İbret alsınlar diye yani güya. Bunları bilmek lazım. Bu da Türk'ün başına gelen şapka meselesi. Şeyhülislam Sabri Efendi'nin. Bunu da Osmanlıcadan sadeleştirmiştik zamanında. Bunda da çok güzel şeyler var. Zaman yok tabi. Onu da okuyacaksınız. Bu da Frenk Mukallit Ligi, merhum Atıf Efendi'nin Osmanlıca yazdığı, daha şapka kanunu olmadan önce yazmış. Adamı sen niye yazdın diye, devrimlere karşı geldin diye idam ettiler. Allah gani gani rahmet etsinler hepsine. Bu da gizli vesikalar. Bunu da okuyacaksınız. Burada Lozan'ın ne mal olduğunu anlatıyor. Size okumuştum ben zamanında. Sekiz tane madde var. İngiliz ne istemişse onu kabul ve yerine getiriş, getirişleri sırayla yazıyor, sayıyor, sayıyor. Yedincisi hilafeti, hilafeti ilga, sekincisi de laikliği tesis ve daha neler neler. Bunu da okuyacaksınız. Gelelim şimdi. Filistin İslam'ındır ve İslam kalacaktır.
Bu da rahmetli halifemizin doksan bir yılında vermiş olduğu, yazmış olduğu yazı, fetva. Bismillah ve katiluhum la tekune fitnetu ve yekune dinu lillah el ayet. Filistin İslam'ındır ve İslam kalacaktır. Fitne yeryüzünden kalkıp da din tamamen Allah'ın oluncaya kadar kafirlerle, müşriklerle savaşınız. Bakara suresi ayet yüz doksan üç. İslam alemi üzerine oynanan vahşi ve sinsi oyunlar ve planlar maalesef devam etmektedir. Dün devam etti, bugün de devam ediyor. İşte bu oyunlardan birisi de zamanında Madrid'de yapılan ve Orta Doğu Barış Konferansı adı verilen, gerçekte ise Filistin'i, mübarek Mescid-i Aksa'yı ve Müslümanların topraklarını satmaktan ibaret olan bu toplantıdır. Filistin'de ve diğer Orta Doğu İslam topraklarında baş gösteren şanlı kıyamın önünü kapatmak, mücahit insanları terörist göstermek, gerçek terörist ve işgalci güçlerin meşruiyet kazanmasını sağlamak için yapılan bu toplantıyı ve alınan kararları biz Müslümanlar kabul etmiyoruz. Ta o zaman demiştik. Madrid'de de yapılan toplantı, Mescid-i Aksa topra- topraklarında zulüm ve işkence altında kalarak Siyonizme karşı kıyam eden mazlum Filistin halkının dünya kamuoyunda kazandığı itibarı zedelemek, şanlı intifadayı yok etmek ve Büyük İsrail Devleti'ni gerçekleştirmek için yapıldığından kabul etmiyor ve katılanları hain ilan ediyoruz. Tam bin dokuz yüz doksan bir yılında. Bu yüzden aşağıdaki kararları alıyoruz. Bir, Filistin İslam'ındır. Bu yüzden hiçbir kuruluş, teşkilat veya devletin onun bir karışını dahi satmaya hak ve selahiyeti yoktur. İki, İslam toprakları üzerinde bulunan devletler ve kralları İslam kanunlarıyla değil de kendi heva, heves ve emperyalist efendilerinin emirlerine göre hareket ettiklerinden Müslümanları temsil etme hak ve selahiyetleri yoktur. Bu yüzden aldıkları kararları tanımıyor ve kabul etmiyoruz. Üç. A B D, Amerikan Birleşik Devletleri ve diğer emperyalist güçler kendi çıkarları doğrultusunda hareket ederek Müslümanlar üzerine hükmetmek istediklerinden onların hamiliğini kabul etmiyoruz.
Ta dün yazmıştık geçenlerde yani daha önceden. Dört, mızrağın ucu durumunda olan, mızrağın ucu durumunda olan Filistinli kardeşlerimizi intifadaya devam etmeye, bu şanlı cihatlarını bırakmamaya çağırıyor, onları her şeyimizle desteklemeye hazır olduğumuzu bildiriyoruz. Sonunda da Filistin İslam'ındır ve İslam kalacaktır. yirmi sekiz Rebiü's Sani bin dört yüz on iki, beş Kasım bin dokuz yüz doksan bir Ümmeti Muhammed gazetesinde de ne olmuştu? Neşredilmişti. Onun için bugünkü de Filistin'i yok sayan anlaşma, İsrail, Birleşmiş Arap Emirlikleri, Bahreyn imzası Beyaz Saray'da yapıldı. Sizler de seyrettiniz. Filistin davasına büyük bir ihanettir. Onun için bunu da ne yapıyoruz? Ümmeti Muhammed olarak kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Ümmeti Muhammed, Müslümanlar davalarına sahip çıkacaklar. Pısırık olmayacaklar. Allah için İslam'ın gerçeklerini, Kur'an'ın hakikatlarını olduğu gibi ne yapacaklar? Anlatacaklar. Ümmeti Muhammed'i uyaracaklar. Evet, vakit de geldi, ezan da okundu. Fazla vaktinizi almayacağım.